12 Ekim sabahından tekrar merhabalar. Evet, altın fiyatları işaret etmiş olduğumuz mavi 200 günlük hareketli ortalamasının etrafında seyrine devam ediyor. Dünkü harekete baktığımızda 1262, 1252, yani 10 dolarlık bir bantta seyreden hareket gördük. Ortalamanın ivme kaybetmesi bu bölgenin etrafında seyredebileceği, hatta artık 1250'nin önemli bir destek olabileceğinden bahsetmiştik ki dünkü kapanışı hemen altın fiyatlarında bakarak yorumlayalım. Evet, altın fiyatlarının dünkü bir önceki gün 1260 kapanışı sonrası normal bant aralığının 1262-1252 gibi bantta, yani zayıflayan, yine zayıflayan bir bantta hareket ettiğini gördük. Ama bugünkü tabloya baktığımızda 1250'nin önemli destek olduğundan bahsediyorduk. Neden 1250 önemli destekli? Hemen güvenli bölgemize dönüyoruz. Buradan yorumlamaya çalışacağız. Dün gördüğümüz 71-72 bizim için önemli seviyeydi. Neresi görülmüş arkadaşlar? 72. Yani güvenli alım bölgesi özelliği 1252'de devam etmiş. Tablomuzda da dün itibariyle gördüğümüz o 1252 seviyesinin çalıştığını görüyoruz. Buradan 10 dolarlık yukarı bir hareket. Hatta şunu söyleyebiliriz. İlk etapta 10 dolar, ikinci etapta 20-30 dolarlara kadar buradan tepki ihtimalinden bahsediyorduk. Bu beklentimizi koruyoruz. Dünkü kapanışı eğer dikkate alacak olursak değerli arkadaşlar 1253 dediğimizde bugünün tablosuna baktığımızda haftalıklarda aynı şekilde baktığımızda 1241 geçen hafta en düşük seviyeydi ki geçen haftanın en dip seviyesiydi ve çalıştı. Bu hafta 1255, 1257 şu an için bugüne dair önemli bir aralık. 1257 üzerinde 1-2 saatlik kapanışta ne diyorduk? İlk etapta 1273, sonra 1280'lere doğru bir tepki ihtimalinden bahsediyoruz ki bu noktada bugün 66 olduğunu düşünecek olursak 57, 67, 73, evet 73'lere kadar gelebilecek bir hareketten ve dolayısıyla hafta içinde de 1280'lere hatta 1296'lara doğru bir tepki ihtimali olur mu? Bunun yavaş yavaş karşılığını göreceğiz. Bugüne dair daha olumlu bir tablo görebiliriz. Yukarıda özellikle mavi hareketli ortalamanın geçtiği 1263, 64, evet bu bölge bugün bunun üzerine de çıkıp bir test etme ihtimali söz konusu olabilir. Bunu izliyor olacağız. Bu olumlu bir tablo olarak karşımıza çıkabilir. Dediğimiz gibi yıllık tabloda 1296'nın üzerinde bu ay kapanış oluşması halinde ancak biz 1200'lere ve 1200'lerin altını konuşuyor olacağız. Ama aylık tabloda, özellikle aylık tabloda 1249 üzerinde kaldığı müddetçe 1296 ihtimali devam edecek. Bu da 1296'nın üzerindeki hareketler yıl sonunda, yıl içinde, önümüzdeki yıl daha doğrusu 1300'lerin üzerinde hareketi 1400'lere gitme potansiyelini koruyacağı anlamına gelecektir. Ve tablomuza baktığımızda şu an için 1249 üzerinde 76'nın üzerinde deneyip 96 ihtimali hala devam ediyor ve etmeye devam edeceğini tahmin ediyoruz yüksek ihtimalle. Tablomuz bu hafta özellikle 1241 üzerinde kaldığı müddetçe 73-80 ihtimalini devam ettirecek. Günlük tablomuzda da bahsetmiş olduğumuz üzere 1249 kırılmadığı müddetçe yukarıda biz 1257'lerin geçilmesi 64, 67, 73 ve 80'lere kademeli şekilde yükseliş görebiliriz. Yani bu ihtimal 57 üzerinde kaldığı müddetçe 64, 64'ün üzerinde 80 ihtimali giderek arttıracaktır. Bu noktada izlemekte fayda var. Hemen ben buradan Brent petrole dönüyorum arkadaşlar. Brent petrole baktığımızda dün işaret etmiş olduğumuz aslında şu çizginin büyük barın özellikle petrol fiyatlarına yakın bir dirence yakın olduğumuzu, dolayısıyla bu bölgenin şu an geçilmesinin zor olabileceğine yönelik mesajlar vermeye çalıştık. Şu an bu tablo ortalamaların üzerinde de olsa dünkü tepe, bir önceki gün tepe, dünkü tepe bir aşağıda ama dipler baktığımızda hala yukarıda, ortalamaya hala yakın. Hala hazırda burada dün bahsetmiş olduğumuz hemen kapanışı alalım. 52-52 petrol fiyatlarına hemen dönüyoruz. Dün en yüksek ne görülmüş? Kapanış dün 52.93'tü. Hemen gidiyoruz. Günlük tarafa gidiyoruz. 52.93'tü. En yüksek görülen dün neymiş arkadaşlar bakalım. 53 290 53 290 yani görülememiş. Aşağıda ne demiştik? 52.30'un kırılma riski var. Dün kaçı görmüş? 52, evet 52.30'u kırmış ve 52'ye kadar geri çekilmiş ki bizim tablomuzda zaten 52. Günlüklerde görüldüğü üzere 52 en düşük. Bizim tablomuzda da 52 önemliymiş. Aslında saatlik kapanışı olmuş mu orada? Oraya bakmakta fayda var. Çünkü saatlik kapanışı oluşması demek 52 hemen tabloya bir daha bakalım. 52 300'ün altında. Bu zayıflama işareti olarak karşımıza çıkacaktır. Evet, 52 1 2 Evet, oluşmamış. Yani altın, hatta hala petrol fiyatları saatlik tarafa baktığımızda bir zirveye yakın bir ara dirençli olarak kabul ediyoruz. Ama yukarıda bugün özellikle dünkü kapanışı hemen dikkate alarak bunu yorumlamaya çalışalım. Dünkü kapanışa baktığımızda günlükte kapanış 52.52, hemen alıyorum. 52 520 52 52 diyoruz. 52.98 53.150 önemli direnç. Haftalıklarda 53.300 önemli direnç. Aşağıda 52.50'nin kırılması ihtimali bugün var. Yukarıda 52.90 kırılmadığı müddetçe, 53'leri geçmediği müddetçe biz aşağıda kar realizasyonu bugün gelebilir diye tahmin ediyoruz. Hemen seanslıklara bakalım. Yani 4 saatliklere bakalım. 4 saatliklerde bir yorgunluk işareti var. Yukarıda şöyle bir düşüş trendi çekecek olursak, Brent'e bugün biraz detaylı baktık. Hemen şöyle bir düşüş trendi çekelim. Yukarıda gördüğünüz üzere bizim tablomuza denk gelen 52.90, yanılmıyorsam 52.98. Yani buranın geçilmesi şu an için zor. Dolayısıyla gün içinde 52'nin altında 51.890, hatta 51.200'lere gelebilir mi? Gelme ihtimali sanki var gibi gözüküyor. Bu da bize haftalıklarda 53'ün altındaki her kapanışta 50.600, 50.300, hatta 50'lerin altını gündeme getirebilir. Yani önemli direncin çalışması ihtimali artıyor gibi gözüküyor. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bize abone olup tavsiye ettiğiniz takdirde bu bizim için teşvik olacak. Şimdiden teşekkür ediyoruz ilginize.